Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer'e söz veriyorum. Sayın Gürer, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, fakir fukaranın, garip gurebanın bir ekmeği vardı. Onun da fiyat artışlarıyla vatandaş ekmeğe dahi kısmak zorunda kaldı. Doğal olarak artış, artan fiyatlarla ilgili fırıncıları da suçlayan ya da yargılayanlar var. Ama işin özü siyasi iktidar sorumluluğunda. Çünkü fırıncılarla konuştuğunuz zaman diyor ki un arttı, tuz arttı, maya arttı, kira arttı, işçilik arttı, nakliye arttı, yumurta arttı, elektrik arttı, doğalgaz arttı, akaryakıt arttı. Ben ne yapayım, nasıl bu işi sürdüreyim diyor. Esnafı sorumlu göstermek yerine sorumluluğu gerçek anlamda üstlenmesi gereken iktidar bu konuda almadığı önlemlerin hesabını vermeli. Toprak Mahsulleri Ofisi var, ülkenin çiftçisinin kara gün dostu diyorduk, ithalatçı oldu. Türkiye her yıl ortalama on milyon ton buğday ithal ediyor. Bunun bir kısmı un ve makarna olarak ihraç ediliyor ama yaklaşık üç milyon tona yakın da yurt içi piyasalarına veriliyor. Bu da şunu gösteriyor, Türkiye'de buğday üretimi sorunlu. Geçen yıl bir milyon iki yüz bin ton TÜİK verilerine göre buğday üretimimizde düşme oldu. Normalde Türkiye yirmi yirmi iki milyon ton aralığında buğday üretse de bu Türkiye için yeterli değil. Ama Tarım Bakanlığı ne yapıyor biliyor musunuz? Kamuoyuna verdiği iddialar ve gerçeklerde Türkiye birçok üründe kendi kendine yeterli diyor. Buğday içinde yazmış yüzde yüz seksen bir yeterliliğimiz var diyor. Ama yanına bir parantez koymuş. Durum yazmış. Ya insan utanır. Durum buğdayını kim bilecek? Bunu okuyan durum böyle sanacak. Yine Tarım Bakanlığı'nın piyasalarla ilgili kendi sitesinde var. Bakın ne diyor? Bu kendi kendine yeterlilik yüzde doksan altı. Aslında bu da yanlış. Ama yüzde doksan altı kabul edelim. Ya kamuoyuna iddialar ve gerçekler diye bu kadar yalan bilgi verdiniz mi? O zaman Türkiye'nin bu bağlamdaki yönetimi sorunlu oluyor. Türkiye'de şu anda ekmek fiyatlarının artışının temel nedeni yalnızca bu işin doğru yönetilmemesi. Çiftçiye geçen yıl yüzde on ikilik bir artış verildi buğdayda. Tüccara mahkum edildi, üretici kazanamadı. E, üreticinin kazanamadığı yerde tüketici de ekmeğe on iki buçuk liraya çıktı, yirmi liraya doğru gidiyor. Pideye dahi erişemiyor. E, tüketeni savunmuyorsunuz, korumuyorsunuz, üretenin yanında durmuyorsunuz. Sonra kalkıp suçlu yaratmaya, suçlu bulmaya çalışıyorsunuz. Bakınız, kayıt dışı fırın var mı? Var. Evet, bu yüzden bazı fırınlarda kapandı, doğru. Portör muayenesini, akciğer filmini zorunluluk olmaktan kim çıkardı? Siyasi iktidar çıkardı. O zaman oradaki hijyen koşullarının birinci derecede bu hale gelmesinin sorumlusu siyasi iktidarın aldığı kararlardır. Önemli olan Türkiye'de sistemin doğru yürümesi. Adını
Sayın Gürer, lütfen tamamlayın.
Adını serbest piyasa ekonomisi koyup serbest soygun düzeni olarak uygulattırmak iktidarın yanlışının başında geliyor. Bu bağlamda yapılması gerekli olan bir, üretim öncesinden başlayarak mutlak surette tohumda ve gübrede sübvanse sağlanmalı. Ayrıca üretilmiş ürünün alım fiyatları yüksek tutularak üretimin artırmasının buğdayda yolu açılmalı. Ardından Toprak Mahsulleri Ofisi belli dönemler için ortaya çıkan sorunları yok etmek amacıyla sübvanse sağlayıp uygun fiyatta buğdayı sanayiciye vermelidir. Ne sanayici kazancından vazgeçer ne fırıncı vazgeçer. Ama bunun olumsuzluğunu ortadan kaldırmak siyasi iktidarın öncelikle yapacağı düzenlemelere bağlı. Ya insan zarar ederek bir şey üretir mi? Fırıncı zarar ediyorum diyor. Ay vatandaş da ekmek alamaz hale geldim diyor. Bunu ortadan kaldırmak için bu tür araştırmaların ihtiyaç olduğunu düşünüyor.
Sayın Gürer, teşekkür ediyorum.